Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bin geceden daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ndeyiz. Çok güzel bir video çektim yine. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Bugün dut topladım. Ondan sonra yeni dünya topladım. Ondan sonra da camiye filan gittim. Allah bütün ettiğimiz duaları kabul etsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı, kanalıma destek vermeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kızlar bakın burada da şeyler var burada. Kapımızın önünde. Marullarımız, nanelerimiz. Şuradan da şey toplayacağız şimdi. Neydi adı? Yeni Dünya. Hep adını unutuyorum Cennet teyze bunun.
Malta eriği desen.
Ha, Malta eriği. Şöyle. Hop. Ay dikenden Allah razı olsun kim diktiyse.
Senin de kandilin mübarek olsun. Neredesin? Senin yanında mutlaka biri var. Ben göremiyorum.
Kapımızın önünde de şey var. Yeni Dünya. Bir de yeni dünya toplayacağım. Şöyle. Yeni dünyalar. Ellerimde dutun şeyi geçti ellerime. Şimdi adı da gelmedi aklıma. Böyle bir sürü dut var burada. Yeni dünya. Şu karşıda da şey var. Narlar oluyor. Öyle. Arkadaşlar merhaba. Çankaya Camisi'nde iftar yemeği var. Dur. Kolay gelsin. Allah kabul etsin. Ay vallahi çok güzel görünüyor. Siz mi yaptınız?
Biz yaptık. Aşçıya yardım ettik.
Ahçınız kim?
Aşçımız
Ha, erkeklerin orada. Ne var menüde? Et var. Kavurma, salata.
Kime gidecektir?
Tatlı. Şöyle çekeyim. Arkadaşlar Allah kabul ederse ben de aldım yemeğimi. Şimdi çıkacağım, yukarıda yiyeceğim.
Hadi abla, teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ ol, teşekkür ederim. İstanbul'a selam et.
Selam olsun.
Hadi.
Selam olsun bizden İstanbul'a.
Aynen. Hep sizi izleyecekler. Hadi bakalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Çıkıyoruz. Bayağı kalabalık. Bayağı bayağı kalabalık burası. Ay nereye gitsek?
Pilavı şeyde. Et de koyalım.
Hocam ekmek soruyorlar. Gençler nerede? Allah'ım nereden geçiyorum? Hepinize hayırlı Ramazanlar. Şu anda dut ağacının altındayım. Bugünkü mahsulüm. Göstereyim size dut ağacının güzelliğini. Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyorsun Rabbim. Görüyor musunuz? Bugün canım dut çekti. Kalktım böyle dut topluyorum. Dutların güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Şöyle. Ben en çok beyaz dutu seviyorum ama bu da çok güzel ya maşallah. O kadar mutluyum ki şu anda. <laughs> Anlatamam. Dutların altında. Şu kedinin güzelliği. Bana bak, Van kedisi. Hu. Şşt. Bak bak. Hey. Hey hey hey. Şşt, şşt. Burası dut topladığım teyzenin evi. Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Harika değil mi ya? İstanbul'da nerede bu güzellik var? Bir yandan da koyunların sesi geliyor. Hey o. Gözlerinin güzelliğini yiyeyim senin. Hey. Şu gözlere bakın. Hey. Şşt, şşt. Bak bak bak. Ay. Ay maşallah. Ay. Ay. Uh.
Burada da limon ağacı var. Bu da başka bir komşumuzun evi. Burada da sardunyalar. Ben bu evi çok seviyorum. Bayılıyorum bu eve. Sarı laleler, beyaz güller. İşte burası oturduğumuz yer. Erbaa sitesi. Burada da begonviller açmış. Bir de oraya gidelim. Burası yazın da çok güzel oluyor. Ama daha şu anda bile başlamış begonviller. Burası da dünkü cami. Caminin hemen altında da işte bu güzel manzara. İşte bu. Şöyle yapalım. Begonville minarenin o güzelliği. Ne güzel teyze abdest alıyor. Bu da hibiskus. Şu eve geçelim. Burada en sevdiğim yerler buralar. Görüyor musunuz? Allah neler yaratıyor. Bu da gül ağacı.